Herkese tekrardan merhaba. Günü kapatmadan önce bir checkpoint noktası almak istedim. Şu an saat 7.30. En son kapanıştaki videoyla bunu birleştirmeye çalışacağım. Birleştirebilirsem, tablet üzerinden denemedim daha önce. Peki, şu an neler yaptığıma gelelim. Şöyle şunu düzelteyim. Fonksiyonda Eyüp Bey'in bir saatlik bir videosu kalmıştı. E3D VDD kısmındaki son şey beceri temelli soru videosuydu o. Onu bitirdim. Onları çözerek, dinleyerek tabii arka arkaya gittim. O biraz vaktimi aldı sabah. Daha sonra buraya tekrar döndüm. Burada yanlış yaptığım ya da boş bıraktığım sorular vardı. Birkaç tur dönmeme rağmen hala kalan vardı. Onlarla biraz uğraştım. Birkaç tanesini çözdüm. Birkaç tanesi kaldı. İşte artık onları da mecbur çözümlerini izledim. Sonra polinoma başladım. Polinomda ilk 80 soruyu ilk 7 testte bitirdim. Burada şu an 5 tane boşum var ama daha ikinci turu dönmedim. Bir ikinci tur atacağım. Sonra bu ÖSYM tipi kısmına geçeceğim. O 5 tane sorudan da bir 2-3'ünü daha muhtemelen çözerim. Hani yorgunluktan falan muhtemelen boş kalmıştır onlarda. Bir 2-3 tane daha çözerim. Ama şu noktada şeyi çok merak ettim. Hani sizde de oluyorsa söyleyebilirsiniz. Şimdi ben bilgi sarmalı bu şekilde gidiyorum. Hani 5 boşum falan var ve bana kolay gelmeye başladı bilgi sarmalı. Çünkü hani böyle 80 soru çözüyorum. Acaba bu 80 sorunun işte buradaki ilk 7'sini çözdüm ve kazanım olduğu için mi kolay geldi bana, yoksa acaba harbiden kaynak benim acaba bir tık altında kalıyor olabilirim diye düşündüm. Hani ona göre bundan devam etmeyip direkt orijinale geçmeyi planlıyorum. Orijinalden devam edebilirim yani. Onda hani bilgisi olan, fikri olan varsa hani yorum yaparsa sevinirim. Tartışabiliriz yorumlarda. Daha sonra bugün bu tekrarı attıktan sonra ÖSYM tipi simülasyonlara falan geçeceğim. Burada kaç soru var bilmiyorum ama bunları bugün yatmadan bitirmem gerekiyor. Onları bitireceğim. Zaten saat 7.30. Şu an bir yarım saat, bir saat civarı bir mola vereceğim. Bir yemek yerim belki, biraz yürüyüşe falan çıkarım. Kendime geleceğim. Sonra tekrar döneceğim. Burayı komple bitiriyoruz. Bir aşağı yukarı 9 saati görmeyi hedefliyorum bugün için. Bakalım gün sonunda ne olacak. Tekrardan dönüş yaparım buraya. Evet, gün sonuna tekrar geldim. Normalde ikisini birleştirmem gerekiyordu ama videodan sonra çok ciddi bir baş ağrım başladı. Ara vermek zorunda kaldım. Tekrar geldim, çalışabilir miyim diye baktım ama pek olacak gibi değildi. Bıraktım bugünlük 7,5 saatte kalsın diye. Hatta şunu kapatmayı unutmuşum, bırakalım. Evet, şöyle sizi de oraya alayım hemen. Bugün toplam ne kadar çalıştığımı şöyle bir grafikle göstereyim. Bugün tam 8 saati doldurmuşum. Yani düşük aslında, 9-10 saatleri görmek istiyordum ama hani artık yapacak bir şey yok. Bununla yetineceğim. Çok baş ağrım vardı çünkü. ÖSYM tipini çözdüm. Sonrası gelmedi. Bu niye böyle sarı bu arada?
Evet. ÖSYM sonrasında pek şey gelmedi. Şunu tekrar göstereyim, belki görünmemiştir. 7 saat 59 dakikada kaldık. Evet, bugünlük bu kadardı. Yarın sabah tekrar 6 gibi falan başlamaya çalışacağım. Yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar.